Kasım Comart Tokayev'in New York'a gerçekleştirdiği çalışma ziyaretinin ilk günü yoğun geçti. Devlet Başkanı ilk olarak Kazatomprom'un ortağı olan çok uluslu Cameco şirketinin temsilcileriyle bir araya geldi. Şirketin bugüne kadar Kazakistan ekonomisine beş yüz milyon A B D dolarını aşkın yatırım yaptığı ve teknoloji transferine önemli katkı sağladığı kaydedildi. Goldman Sachs Global Institute Küresel İlişkiler Başkanı ile yapılan görüşmede dijital alanlardaki işbirliği ve yapay zekanın geliştirilmesi konuları ele alındı. Amerikan Yatırım Bankası olan Goldman Sachs'ın dijital finansal platformların uygulanması konusunda geniş deneyime sahip olduğu vurgulandı. Kazakistan önderi ayrıca Educational Testing Service Başkanı Amit Sevak ile bir araya geldi. Görüşmede bilgi değerlendirme ve sınav sistemleri alanında işbirliği ile yapay zeka uygulamaları masaya yatırıldı. Amit Sevak, Kazakistan ile işbirliği yapmaya hazır olduklarını ifade etti. Smithsonian Enstitüsü temsilcileriyle yapılan görüşmede iki bin yirmi beş yılından itibaren Kazak bilim insanlarının bu kurumun bünyesinde staj yapmalarına imkan sağlanacağı açıklandı.
Атақты E T S, Education Testing Services, сексен жылдық тарихы бар ең ірі.
Bolashak programı kapsamında artık ünlü Smithsonian Enstitüsü'nde antropoloji, tarih, kültürel çalışmalar, din bilimleri ve diğer alanlarda staj programları düzenlenecek. Ayrıca test ve eğitim alanında dünya liderleri olan E T S ile yapılan ikinci görüşmede Ulusal Birleşik Test Sistemimizin metodolojisinin ve içeriğinin yenilenmesi için ortak çalışmalar yürütülecek. Önümüzdeki ay bu amaçla Kazakistan'a büyük bir araştırmacı heyeti gelecek.